Merhaba arkadaşlar, devam ediyorum. Ve <laughs> evet oho. Grup arkadaşı merkeze tek atıyor ama öldü. <laughs> Herkese tek attı ama öldü. Öf ya. <laughs> Selam. Selam. Selam sana da selam. Tamam. Yalnız o kadar el şey almış ya. Üzüldüm. Şimdi temellerimi yine alayım ben. Değil mi? Lazım çünkü. Bir şey diyeceğim. Ben bunu alabiliyor muyum? <gasps> Yeah! Tamam tamam. <laughs> Çıldırdım. Dım dım dım. Şimdi ne yapacağımı bilemiyorum ben. O yüzden tek yapmayı çok düşünmüyorum. Gidip şey almak istiyorum ama shower'da lazım onun shower. Yoksa ölürüm. Tabii ki de o değil. Yanlış shower'da aldım. Shower. Neyse şimdi şey. Evet. Şunu almam lazım. Bunlardan binlerce bize lazım sonuçta. Yoksa ölüp gideceğiz. Besmele çekelim. Yine bir tane. Bismillah. Besmeleme çektiğime göre şu altın şeyi de alacağıma göre. Dur. Şeyi kapatayım. <laughs> Kapatayım ne tarafı? Ya gidemiyorum bir türlü. Neyse gebertirlerse gebertsinler. Suçum benim suçum değil. <laughs> Denet denet denet. Gidiyorum. Evet bizim yine eleman diyorum durmadan ya, şey tek atıp duruyor. Grup arkadaşı. Geri gideyim ya. Geri gidiyorum ben. <laughs> Geri gidiyorum. Bay bay. Nenen. Nenen. Woo! Yay! Ve aldı başını gidiyoruz yine. Grup arkadaşı yine aldı başını gidiyor. Sonuçlar diliyorum yani. <laughs> Hiçbir şey yok diyeceğim. Ama güzel yalnız. Tek atıyor herkese. Güzel bir şey o. Yani çabucak şey yapabiliriz. Kazanabiliriz ki. Bilemiyorum. Benim yüzümden biz diyor ki şeyler alacak. Greenler alacak. Neden bilmiyorum. İçime doğdu. Greenler alacak gibi geliyor. Neyse ben hiç kimse vermeden kapabilir miyim? Kapabilir miyim? Ha, korktum be. <laughs> Grup arkadaşından korktum. Gerçekten korktum.
Ben bir tane aldım, artık gidebilir miyim? <laughs> Tamam. Burada duracağım. Daha çıkmıyor. Sen bundan duracağım. Geri döneyim ben abi. Oha, yıkmış adamlar be. Pardon. Şimdi gidiyorum. Bay bay. Orada bir şey var. Green mi var? Ben mi öyle görüyorum? <laughs> Kaldım. Beni burada bırakmayın. No. Kaldım burada. Kim yaptı? Bunu kim yaptı? Hayır, kim yaptı? Ben gidip atlamak zorundayım şimdi buradan. Oo, 4 tane var. 6 tane var. Mis. Mis gibi. Ay, <laughs> bitmiyor ya. Gerçek diyorum, bitmiyor. Oh my god. Bizim yatağı bulmuşlar. Hayır, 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 hayır. Asla, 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 asla. Kim dedi alacaksın sen onları diye. Ben gidip şimdi bunları şey yapacağım. Yalnız buldular yatağı. Gerçekten yatağı buldular abi. İnşallah savunmasız anlarında gelirler de geberirler. <laughs> Gelmeye çalışırken. Bak şimdi buradaki yükseklikle ölme imkanı çok yüksek. O yüzden. Bak şuraları da yıkayayım. Yıkayayım ki adamlar gelmesin ya. Şöyle oh mis gibi. Etrafı bozdum resmen. Onlar green mi orange mı? Büyük ihtimalle orange onlar. Çünkü greenler şurası diye hatırlıyorum. Sen kimsin de bizim şeyimizi yolunu... Terbiyesizler, terbiyesizler. Kimsiniz siz bizim yatağımızı... Tövbe tövbe. Tamam. <laughs> İyiyim. Sen kimsin de yatağı buluyorsun ha? Yatak senin değil herhalde. Tamam. Sakinim. Şunu alayım. I'm so powerful today. Yes. Şimdi yemek alalım. Zaten yemeğim varmış. Günaydın bana. Yemek. Yes. Kadar ettik. Neyse. Şimdi ben şuradaki yapı bozma çalışmalarıma devam edebilirim. Ya bir an önce gelmeden şunları kapamam lazım. Yoksa hayat sellülür.
Şuradan da şey yapmışlar, yol yapmışlar. Artık oraya nasıl eriştilerse. Adamlar Superman. Şuraya ilerleyeyim de şuraları da yıkayayım. Kimse gelmeden. Yoksa bir şey diyeceğim. Onlar purple'lar mıydı? Ki gelmeye çalıştılar da bence hani green de olabilir. Büyük bir ihtimalle. Çünkü onlar gelmişti. Şurada duruyordu adam. Ah, artık gelsinler de görelim. İhtimalle yanlarında malzemeleri vardır da düşmüştür. Gelemiyordur. Okey. Okey. Parti tamam. Şimdi bir tane shower alayım kendime. Hazır yeterince. Oh, okey. Herkes şey oluyor. Bir şey diyeceğim. Greenleri de yok etseydik. Şeylerini bulsaydık keşke. Yataklarını bulsaydık da hani bir daha respawnlamazlar ya, daha rahat ederdik. Ki orange'la şey yapıyorduk. Orange'lar ortaya çıkmıyor. Ben hiç orange görmedim şu an oyunda. Gerçekten hani gördüysem de yani ben görmediysem büyük ihtimalle siz görmüşsünüzdür yani. Ne bileyim. Ne olabilirim? Onu şey yapıyorum. Cake koyayım ortaya, ne kadar sevimli. Bu ne? Special items. Vay arkadaşlar, şimdi bu ne? <gasps> Tamam, çok güzel, çok güzel, çok maç 4 saniye içinde bitiyor. Niye? Kim kazandı ki? Ne oldu be? Kimse kazanmadı. Neyse arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Hepinize bay bay.